Cins Patiler kanalından herkese selamlar, sevgiler. Kanalımıza hoş geldiniz. Yine yeni bir videoyla karşınızdayız ve dişi patili dostlarımız için yazlık böyle hafif bir elbise yapacağız arkadaşlar. Yani tamamen yaz aylarına uygun böyle hafif kumaşlardan yazlık bir elbise yapmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi kalıbımız da burada hazır. O zaman vakit kaybetmeden hemen videomuza başlayalım. Kalıbımız karşınızda. Bu şekilde kalıplarımız var. Bunu yine kendim çıkardım kalıpları arkadaşlar. Etek kalıplarımız üst kısım, yani sırt kısmı ve göğüs kısmı arkadaşlar. Hemen ölçüleri söyleyeyim. Göğüs kısmımızın 19 santim uzunluğu var. 10 santim eni var. Birleşme noktası da 13 santim arkadaşlar. Yine aynı şekilde sırt kısmının birleşik olan kısmı 13 santime 15 santim şeklinde bir dikdörtgen. Eteklerimiz de arkadaşlar iki tane etek boyu yaptım. İkisinin de eni 10 santim, boyları birisi 20 santim, birisi 15 santim. Bu kavisi isterseniz yapabilirsiniz, isterseniz yapmayabilirsiniz. Kavisi de çok kolay bir şekilde şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar yarım kalıp her zamanki gibi. Bu şekilde kalıbımız var. Bunun dışında ne yapacağız? 15 santimlik iki tane biye olur ya da şerit olur. Çok ince askılı bir elbise görünümü vermek için askı yerine kullanacağız. Kalıplarımız bu şekilde. Kumaşlarımızı kestik. Alt kısmı için şöyle desenli bir kumaş, yani etek kısmı için desenli bir kumaş tercih ettim. Üst kısmı için de böyle triko ama gerçekten tamamen incecik bir triko. Yani hiçbir kalınlığı olmayan bir triko. Bu da sırt kısmımız için kestik arkadaşlar. Ve yine göğüs kısmında da aynı trikodan kestik arkadaşlar. Etek kısmında kullanacağımız kumaşımız da yine poplin, akfil kumaşlardan, desenli kumaşlardan arkadaşlar. Ve bunun dışında şu şekilde 4 santimlik bir şeridimiz. 4 santim eninde bir şeridimiz var. Bunu da 15 santimlik şu şekilde katlayarak, dikerek şerit yapacağız ve bunu da elbisemize ilave edeceğiz arkadaşlar. Evet. Bu şekilde bunu da neden gösteriyorum arkadaşlar onu da söyleyeyim. Etek kısmını kestikten sonra kumaşta kalan büyük parçalarda eğer desen varsa bu şekilde kesiyorum arkadaşlar ki başka bir işte kumaşta, başka bir elbisede değerlendirebiliyorum. Bunu yama olarak ya da işte aplike gibi dikip kullanabiliyorum. Bu şekilde siz de değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bunu söylemek istedim. Desenli bir kumaşınız varsa o kumaştan bu şekilde değerlendirmeler yapabilirsiniz. Desenlerini çıkarabilirsiniz fazlalıkları atarken. O zaman arkadaşlar öncelikle etek kısmında isterseniz direkt şu şekilde kenarlarını, alt kısımlarını kıvırıp dikebilirsiniz. İsterseniz yine aynı kumaştan altına bir biye yapabilirsiniz. Kullanabilirsiniz. İsterseniz de hiç kıvırmadan direkt overlock makineniz varsa direkt overlock geçip o şekilde de eteğinizi kullanabilirsiniz. Öncelikle etek kısmında yapacağımız şu alt kısımlarını arkadaşlar biye ya da kıvırıp dikiyoruz. Etek kısmımızı diktik. Bu hale getirdik arkadaşlar. Kenarını şu şekilde güpür diktim. İnce güpürlerimiz vardı. Onlardan diktim. İki kat eteğimiz bu şekilde. Üst kısmımıza gelince yine aynı kumaştan triko kumaşı iptal ettim arkadaşlar. Sadece göğüs kısmında triko olacak. Sırt kısmı da yine aynı kumaştan olacak. Şu şekilde birleşecek. Şu kısma biye yaptım aynı kumaştan arkadaşlar. Ve yine ön kısımda da triko kumaşın üzerine de biye yaptım bu şekilde. Ve burada yanlardan birleşecek arkadaşlar. Şuralardan ve şuralardan birleşecek. Sonrasında da bütünüyle biye geçeceğiz ve buradan şu boşluğa kadar yine biyemiz devam edecek. Ve sonrasında yine kol oyunundan biyemiz devam edecek arkadaşlar. Elbisemiz bu şekilde ortaya çıkmış olacak. Öncelikle etek ve üst kısmımızı birbirine birleştireceğiz. Şu şekilde. İsterseniz bunu tek etek de yapabilirsiniz. İsterseniz farklı kumaşları da kullanabilirsiniz. İsterseniz daha da arttırabilirsiniz. Etek kısmını daha böyle pofuduk yapabilirsiniz. Tüllerle dolgu yapabilirsiniz. İyice kabartabilirsiniz gibi. Şimdi etek kısmımızı üst kısma birleştireceğiz. Sonra göğüs ve sırt kısmını birleştiriyoruz. Sonra biye ve üzerindeki diğer değişiklikleri yapmak için burada olacağız. Bu işlemleri yapıp hemen buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kıyafetimiz, elbisemiz bu hale aldı. Sadece şu bağlantı, yani askıların iplerini yapmadık. Hemen bir hatırlayalım neler yaptık. Etek kısmımızı üst kısmımıza birleştirdik. Sonrasında göğüs kısmını sırt kısmıyla birleştirdik ki bakın burası esnek olduğu için kesinlikle hiçbir şeye gerek yok. Çıt çıta ya da işte fermuara. Göğüs kısmının alt kısmına ribana yaptık. Üst kısmına da aynı şekilde aynı triko kumaştan şu şekilde ribana yaptım. Şimdi arkadaşlar ve ek olarak da tam şuraya bir fiyonk, triko kumaştan bir fiyonk yerleştirdim.
Bu şekilde oldu. Şimdi tamamıyla bu kol oyuklarına şu ribanalardan çekeceğiz. Bunları da yine ben kendim yaptım. Ana kumaşımızdan, şu kumaştan arkadaşlar çekeceğiz ve şuradaki işte atıyorum burası 10 santim dedim. Bu 10 santimlik boşluğu aynı şekilde dikişe devam ederek şu şekilde bir askı oluşturacağız arkadaşlar. Ve elbisemiz son halini almış olacak. Bu kadar kolay ve bu kadar rahat bir elbise. Yapımı kolay. Patili dostlarımız için de giymesi rahat bir kıyafet olacak arkadaşlar. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Son işlemimiz bu. Askımızı yapacağız. Kol oyuklarını ribana yaparken buradan askımız da oluşmuş olacak. Hemen bu işlemi yapıyoruz. Bu arada arkadaşlar hala kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyoruz ve devam ediyoruz. Sizin de gördüğünüz gibi tam bir yaz elbisesi oldu. Askılı bir kıyafet oldu arkadaşlar. Ön kısmı bu şekilde. Kollar, kol oyukları yani bayağı bir geniş. Yaka gördüğünüz gibi giydirirken de şu şekilde zaten esniyor. Bu şekilde eteğimizde çok büzgüler olmadan düz bir elbise yaptık. Tam bir yaz kıyafeti oldu arkadaşlar. En son bu şekilde biyemizi diktik ve kıyafetimiz hazır arkadaşlar. Hemen mankenin üzerinde de görelim. Evet. Gördüğünüz gibi mankenimiz üzerinde de bu şekilde duruyor. Şu kol bacak araları bayağı geniş arkadaşlar ki hani yazlık biliyorsunuz, o yazlık elbiseler böyle askılı, o şekilde yapmak istedim ve bu hale geldi. Gördüğünüz gibi ön kısmı triko, çok ince yazlık bir triko ve diğer tarafta poplin kumaşlardan yaptığımız yazlık askılı pati kıyafetimiz hazır arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir ve umarım hepimiz için, patili dostlarımız için yararlı bir video olmuştur. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza hala abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız bizden haberdar olmuş olursunuz. Canlı yayınlarımızdan ve yeni videolarımızdan haberiniz olmuş olur. Yorumlar kısmına yorum bırakabilirsiniz. Sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve her zaman patili kalın. Bay bay.